Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalın da linki var. İki kanala abone olup beğeni atalım. Destek olalım. Topluluk bölümünde de bildiğiniz gibi resimli paylaşımlar yapıyoruz. Orada da en son yedide yedi yaptık. Dün de aynı şekilde paylaşımları devam ettiriyoruz. Oraya da paylaşım yapılıyor resimli olarak. Oraya da beğeni atalım arkadaşlar. Orayı da takip edelim. Ee, ekranda da zaten biliyorsunuz ki e, tahminler var. Birazdan tahminleri sizlere ileteceğim. Ee, arkadaşlar hemen abone olun. Ee, kanalda zaten on bin kişi olduğunda bahsettiğim gibi bu kanal. Ee, diğer kanal zaten iki kanal var şu anda. Bir tanesi zaten kırk elli bin abonesi var. Bir tanesinde daha düşük. O düşük olanı on bin yaptığımızda da canlı yayın üç kanalla beraber başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi kazanç sistemlerinin deneme maçlarını sizlere paylaşıyorum. İki haftadır. Şimdi çok az kaldı. İnşallah pazartesi gününde ilk tercihlerden sizlere yapacağım. Bugün de bütün tahminler tamamı arkadaşlar ilk yarı kazanç yüksek beklenti var. Zaten sistemler yeni arkadaşlar, büyük rekor verecek diyorum. Biliyorsunuz ki önceden üç yüz beş yüz bin lira kazanç veriyordu olasılık kombinasyon. Şimdi o arkadaşlar iki milyona beş milyona kadar çıkacak. Şunu söylüyorum her seferinde, her gün kazanmasına gerek yok arkadaşlar sistemlerin. Sadece haftada dört defa kazanması yetiyor. Ve zaten bununla alakalı ekstra tahmin de gönderiyoruz. Her şey hepsi düzene girecek. Çok kısa bir süre kaldı. Ve şunu da söylemek istiyorum. Her gün e, oyna kazan, işte bas kazan, bas kaybet. Arkadaşlar sistemler bu şekilde değil. Bunu e, her seferinde anlatıyorum. Çok pardon. Kazanç sistemlerinde her seferinde söylediğim gibi tahmin e, olarak, işte maç yorumu olarak değil arkadaşlar. Takım takibi yapılmıyor. Diğer kanallarda bildiğiniz gibi maçlar takip ediliyor. Ona göre değerlendirme yapılıp veriliyor. Bunlar öyle değil arkadaşlar. Ben veri bilimciyim. Hiçbir şekilde anlamam. Ben bunun arka planında matematiksel çalışmalar yapıyorum. Bunun dışında çok büyük farklı çalışmalar da var yapay zeka üzerinde. İnşallah zaten bahsettiğim gibi daha önceden uygulamayla alakalı da inşallah onu da tekrardan başladığımızda en kısa sürede bitirmeye çalışacağız. Yavaş yavaş onu da devam ettiriyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi kazanç sistemlerinde şunu söylemek istiyorum. Çılgın oranla alakalı yine birkaç kişi bir şeyler yazmış, yorum atmış. Bildiğiniz gibi sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Onun dışında bir emek var. Yani sadece bir emek karşılığı teşekkürler yazmanız yeter. Onun dışında hiçbir yorum atmanıza gerek yok. Kazanç sistemleri zaten Gözün, gözünüzün önünde zaten herkes ne görüyorsa siz de aynı şeyi görüyorsunuz. Her şey açık. Kazançlar da orada. üç milyon da kazandığımız orada. on beş milyon kazandığımızda her hepsi gözünüzün önünde. Geçmiş videolardan gerçekliğini her kazanmış videodan bir öncekinden kontrol edebilirsiniz. Bütün kazanç sistemlerini zaten kanıtladık. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi yorumlarda bahsettiği bir şeyler yazmış bir arkadaşım biri. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şimdi çılgın oranla alakalı e, demiş ki e, işte yirmi T L, yirmi T L ile ben burada söylüyorum. Diyorum ki çılgın oran yirmi T L ile yüz T L arası oynanıyor diyorum. Yani yirmi T L'lik de kayıt kuponu atılabilir, yüz T L'lik de kayıt kuponu atılabilir. Tamamen orada siz bak sizin bakın üye ol, siz bakıp üye, ol, üye olduktan sonra bildiğiniz gibi size atıldığında yirmi T L yüz T L arası seçimi ayarlıyorsunuz. yirmi T L koyacaksınız, yirmi T L, yüz ise yüz basacaksınız. E, efendim neymiş? E, mahsusdan kuponları yirmi T L'lik atıyormuşum ki yüz T L'lik e, işte atmıyormuşum. Yani zaten kayıt kuponu ve zaten yirmi T L'ye yüz T L oradan çeviriyorsun, basıyorsun, oynuyorsun. E, beyefendi altı yüz bin kazanacağına işte altmış bin lira kazanmış, bunu yazmış. O arkadaşı da zaten ben söyledim. Böyle şeylere ben kızıyorum. Daha önceden de aynı şekilde şeyler yaşandı. Yani kayıt kuponu zaten kaydedilir, karşı tarafa gönderilir. Yani şimdi yirmi T L'lik kaydettim, gönderdim. Neymiş? Tıklamış, oynamış. Benim yüzümden olmuş. altmış bin kazanacağına işte altı yüz bin kazanacağına on katını yani işte az daha az kazanmış. Arkadaş zaten hesapta bilmiyor. altmış binin beş mislisini altı yüz bin olarak algılamış. Yani onu zaten yaptığında üç yüz bin lira para yapar. Bunu da bu arkadaşa buradan söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde daha çılgın orana üyelik alamaz. Bunu da tekrardan söylüyorum. Şimdi çılgın oranda arkadaşlar bildiğiniz gibi katlama üyeliğini beraber veriyoruz zaten. Şu anda sistemlerin tamamı değişiyor. Tamamen farklılaşıyor. Çok değişik bir sistem üzerinde e, şu anda çalışıyorum. Tamamen iddiayı ters köşeye yatırılacak bir sistem. Onlar bize nasıl Ali Cengiz oynuyor? Biz onlara daha büyük, daha farklı Ali Cengiz oyunları oynayacağız. elli tane uzmanıyla her gün kazananları, işte bütün herkesin kişisel verilerini tamamen kontrol ederek, kim ne yapıyor görerek, e, uygulamalara izin veriyorsunuz biliyorsunuz ki resimlerden ne kaydetmişsin, işte kayıt kuponlarında neyin var, nelerle oynuyorsun, hepsinin kişiye özel yapay zeka sistemi otomatik artık aktarıyor uzmanlara. Yani bunların da tamamen çalışmalarını yapıyorum. Ee, çok büyük kazançlar yapacağız arkadaşlar. En son olasılıkta nasıl e, üç buçuğu geçmiştik. Şimdi yeniden seriye başlayacağız. Çok yakında. Bugün de zaten kazanç bekliyorum.
Ee, diğer bilgilendirmeleri arkadaşlar birazdan yapacağım size. Hemen sizlere ben tahminleri ileteyim. Ondan sonraki üyelik bilgilerini ve ücret bilgilerini sizlere birazdan ileteyim. Şimdi toplamda sekiz tane tahminimiz var arkadaşlar. Toplamda sekiz ile on iki maç arası yapılıyor. Olası kombinasyon sistemi bilmeyenler için söylüyorum. İki sabit bir farklı üçlü kombinasyonda. Peki sabit nedir arkadaşlar? Her iki taneyi kullanıyorsunuz. İster çapraz, ister düz, ister farklı yerlerden iki iki seçerek her ikiyi kullanarak, mesela diyelim ki birinciyi seçtiniz baştan, en sonuncuyu seçtiniz. İşte ortadan iki tane tek olarak seçiyorsunuz. Yani bir tane seçtiniz, üçlü kombinasyon oldu. Bir taneyi kaldırdınız, tekrardan bir başka bir tane seçtiniz. Bu da ikinci kuponunuz oldu. Aynı şekilde o ikiyi kaldırıyorsunuz, farklı yerlerden seçip bu şekilde tamamlıyorsunuz. Yani sekiz tane ikili ikili hepsini kullanıyorsunuz. Toplamda on iki kupon çıkıyor. E, bütçenize göre oynayabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında üçlü, dörtlü kombinasyonunda üç sabit bir farklı oluyor. Aynı dediğim gibi bütün tamamını kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız sürece olası kombinasyonda her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Bunun dışında e, tahminimiz bugün ilk yarı, ilk yarı sıfır beş üst oynayabilirsiniz. Baktınız ki yirmi yirmi beş neyse gol yok. İlk yarı sıfır beş üst alabilirsiniz. Çünkü maçlar ilk yarı. Bunun dışında sistem yapabilirsiniz. Sistem yedi sekiz yapabilirsiniz arkadaşlar. Misli yaparsınız. yedi tanesi gelirse yedi tane misli değerini kazanırsınız. Olası kombinasyonun bütün maçları tutmasına gerek yok arkadaşlar. beş tane bugün tutarsa mesela sekiz tane tahmin var. beş tane bile tutarsa tamamen oynanılan paranın nereden baksanız dört beş katını kazanmış oluyorsunuz. Eğer altı tane tutarsa tamamen onu üçe dörde katlıyor. Zaten bildiğiniz gibi altıda yedide ciddi rekorlar veriyor. İlk yarı tahminleri çünkü oranları yüksek. Şimdi biliyorsunuz ki yedide de zaten büyük rekor yapıyoruz. yedide de zaten milyonu geçiyor kazanç. Olası kombinasyon sistemi bu şekilde. Arkadaşlar tahminleri sizlere hemen söylüyorum. Yukarıdan aşağıya doğru zaten tahminleri ekranda görüyorsunuz. E, tahminleri yorumlamıyorum. Direkten söylüyorum bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ilk tahminimiz ilk yarı iki. İkinci tahminimiz ilk yarı bir. Üçüncü tahminimiz ilk yarı iki. Dördüncü tahminimiz ilk yarı iki. Beşinci tahminimiz ilk yarı bir. Altıncı tahmin ilk yarı iki. Yedinci tahmin ilk yarı iki. Son tahminde ilk yarı iki arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, şimdi e, toplamda sekiz tane tahmini sizlere ilettim. Ee, bek dediğim gibi arkadaşlar ilk olarak e, biliyorsunuz ki seviye bir, bu olasılık kombinasyonunun seviye biri yeni yaptık bildiğiniz gibi. Bu da e, arkadaşlar yeni sistemde açılacak. E, şu anda nereden baksanız yüzde yetmiş beş, yüzde seksene yakın e, bitti. yüzde yirmi kaldı. Gece gündüz zaten bu sistemle uğraşıyorum. Daha güzel, e, daha farklı seçimlerle karşınıza geleceğiz tekrardan. Zaten tahminleri biliyorsunuz, kazançları görüyorsunuz. Her şey şeffaf, gözünüzün önünde, bütün sistem, bütün büyük kazançlarda. Ve ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar, önemli olan yüksek kazançtır, büyük kazançtır. Öyle üç bin, beş bin, on bin, yirmi bin, elli bin arkadaşlar bunları e, yani her şey, her seferinde bunu bulsanız da en fazla bir kere bulabilirsiniz. Bulduğunuzda da zaten tekrar oynuyorsunuz, kaybediyorsunuz. E, bunları bulmanızın bir anlamı yok. Hani diğer kanallarda e, tabii ki onlar da bir e, kendi kafasına göre hesaplı kitabı var. E, onlara da bir şey söylemem. İşte elli oynayın, yüz oynayın, iki yüz oynayın. Arkadaşlar oyna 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 nereye kadar? Kazanç sistemlerinde öyle bir şey yok oynama. Günlük tahminlerin dışına çıkmıyorsunuz. Aynı tahminleri oynayarak devam ediyorsunuz. Onun dışında da hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kazandığınız zaman da başlıyor, başladığınızda sistemi büyük kazanıyorsunuz. Büyük kazandığınızda bir geldiğinde üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, üç milyon. Örneğin daha yeni bildiğiniz gibi bir milyon altı yüz bin lira çılgın oranda yine kazanç sağladık. Şimdi aynı şeye, biraz evvel söylediğim şeye geleceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, ben yüz T L'den hesaplıyorum. Ben diyorum ki çılgın oranda yirmi T L'den oynamayın diyorum ben. Şimdi yirmi T L'den oynadığınızda şimdi on T L ile yüz T L arasıydı. yirmiye çıktı biliyorsunuz kupon tutarı. Bu nedenle de ne oldu arkadaşlar? Normal yüz bin kazanacağını şu an elli bin kazanıyorsun. Çünkü yüz T L'ye. Çünkü ne oldu? Kupon miktarını yirmiye yaptılar. Ee, şimdi ben diyorum yirmi T L yerine yüz T L yapın her kupona. Ortalama zaten çılgın oranda artık işte on beş ile yirmi beş otuz arası kupon çıkıyor. Yani çıktıkça, çıktıkça da gece hariç yine gün içinde de çıkarsa atıyoruz hemen e, oynansın diye. Çünkü tercihler kapatılma oluyor. Bu nedenle de o şekilde yapıyoruz. Yani yüz T L'den oynadığınızda e, geldiğinde de örneğin e, geçen biliyorsunuz ki sekiz bin oran geldi. Yani sekiz bin oranı, yani yirmi misli oynamak var, bir de yüz misli oynamak var. Yani böyle büyük oranlar denk geldiği zaman da bir ayı da kurtarırsınız, yılı da kurtarırsınız, beş yılda kurtarırsınız. Benim her zaman söylediğim bu ama hala takılıyorlar. yirmi T L'den kaydetmeyin, yüz T L'den kaydedin diye. En son zaten e, kayıt da yapmayacağım. Fotoğraflarını çekeceğim. E, misli yazmayacağım. Ne kadar oynuyorsa oynayın diyeceğim. Yani en son böyle olacak. Yani e, yirmi T L ile yüz T L arası diyorum. Çünkü herkes yüz T L'de oynamıyor. yirmi T L'den de oynayan var. Bu nedenle de bunu belirtiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, kale tahminimiz var. Kale tahminini haftalık dört bin T L'ydi bildiğiniz gibi. Kale tahmini tek maçtı. Şimdi onu iki maça çıkardım. Bu iki maçı da arkadaşlar iki bin beş yüz T L'den kampanya olarak açtım. Bütçesi olmayan arkadaşlar için herkes değerlendirebilir. iki bin beş yüz T L'den katılabilirsiniz kale tahminine. En düşük sistemdir arkadaşlar.
E, en düşük sistem olarak kale tahminidir. E, onun dışında arkadaşlar e, katlama üyeliği var bildiğiniz gibi. Ve katlama üyeliği de arkadaşlar e, iki ile dört arası kupon gönderimi yapılıyor. Haftalık beş bin T L e, tercih olarak gönderiliyor. O şekilde iki kupon da zaten farklı farklı seçimlerde olabiliyor. Onun dışında arkadaşlar aynı şekilde iki kupon üyeliği var. Normal iki kupon üyeliği zaten iki kupon. Biraz evvel bahsettiğim gibi. İşte nedir arkadaşlar? Katlama üyeliği de işte iki ile dört arası tercih nasıl yapılıyorsa o da günlük iki tane kupon gönderiliyor. Ona göre bütçenize göre iki yüz elli beş yüz kazanınca ikiye katlayarak devam ediyorsunuz. Bunun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi var. Zaten sizlerle de paylaşıyorum. Seviye iki arkadaşlar alt üst var yok seçimiyle diğer tercihlerle beraber. Onda da indirim yaptım. Onda da kampanya olarak on bin T L. Onun dışında zaten on iki kupon gönderiliyor. Hazır kupon tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz her gün. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siteye bile girmeyin diyoruz arkadaşlar. Bu nettir. Ee, onun dışında seviye bir var. Seviye bir işte ilk yarı oluyor. Bazen handikap oluyor. Yani karışık yüksek oranlı tercihler. O da haftalık yirmi beş bin T L arkadaşlar. O da aynı şekilde on iki kupon otomatik gönderim yapılıyor. Bunun dışında arkadaşlar bildiğiniz gibi topluluk bölümünde de her zaman rekor kazanç sağladığımız, paylaştığımız da rekor da kazan, rekor yaptığımız çılgın oran var arkadaşlar. Çılgın oran sabır işi, söylediğim gibi çılgın oranda zaten ekstra katlama üyeliğini de veriyoruz. Çılgın oranda çok büyük kazançlar sağlanıyor. Zaten bize gelen işte hocam ben üç yüz bin lira kaybettim. yüz elli bin liram kaldı. İşte bir milyon yapmam lazım. İşte çılgın oranı ne kadarlık alayım? Bir aylık alsam nasıl olur? İşte üç aylık yapsam şöyle olur. Şimdi mesela yeni tekrar e, bir üye olmuştu. Tekrardan çılgın seviye bire ulaşmak için bir, bir kişi tekrardan e, üyelik aldı. üç aylık çılgın oranı aldı. Artı e, seviye biri satın aldı. Yani bildiğiniz gibi seviye bire ulaşmak için en az üç aylık e, çılgın oran e, seviye iki devam etmeniz gerekiyor. E, daha önceden sor, çok soru oluyordu. Hocam niye sev-, seviye biri böyle yaptınız? Arkadaşlar geçen sene e, toplamda beş yüz altmışa yakın e, kişi çılgın orandan kazanıp kaçtı. Yani şöyle e, bazılarının ödemesi var, bazılarının yok. Bildiğiniz gibi önceden de kampanya yapıyorduk. Yarısını ödetiyorduk. Yarısını da diyorduk kazanınca. Orada işte bizim saflığımızdan da işte iyi niyetimizi suistimal eden kişilerden de öyle oldu. Kazanan arkasına bile bakmadı. Tabii ki e, ben kendileri adına her zaman sevindim ama yine e, o her zaman söylüyorum, o para bitecek ve geri döneceksiniz. Bu da nettir. Zaten kazanç sağladığınızda ben ne diyorum? Bir yatırım yapın, bir şey yapın ama her zaman için bu sisteme, kazanç sistemlerine devam edin. Para her zaman lazım ve her seferinde söylüyorum, önemli olan yüksek kazanç. Yani hedefiniz elli bin, yüz bin, iki yüz bin olmasın arkadaşlar.
Ben bundan bahsediyorum. Hedef büyük olduğu zaman hedefinizi tutturduğunuzda en azından o hedefi devamlı gerçekleştirme ihtimaliniz daha yüksektir. Bunu asla unutmayın. Ben de her zaman bunları size anlatıyorum da bunlardan bahsediyorum. Çılgın oran arkadaşlar özel bir sistem, bildiğiniz gibi yüksek oranlı sistem. Haftalık yirmi beş bin T L arkadaşlar. Seviye iki zaten ortalama on beş ile artık yirmi beş arası ne kadar kupon çıkarsa gönderiyoruz. En azından ne gelirse diye. Örneğin dünden de altı tane kupon kazandı. Onları paylaşmadım toplulukta. Her hepsini paylaşmıyorum. Çok böyle yüksek oranlı olanları paylaşıyorum. Yani şu anda mesela en son üç yüz elli oran, işte iki yüz seksen oran, altmış oran, yüz kırk oran, bu oranlar civarında gelenler var dünden mesela. Onları paylaşmadım. Daha yüksek büyükleri geliyor. O büyüklerle beraber o diğer gelenlerle birlikte paylaşıyorum. Yani çılgın oranda e, her seferinde söylediğim gibi sabır işi oynuyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Günlük oynuyorsunuz. Tabii ki e, kasayı kurtarmak için, e, kasayı e, kontrol altına almak için, onun dışında farklı bir üyelik de alıp onunla beraber de aynı şekilde günlük kazanç içinde devam edebilirsiniz. Zaten e, sistemler değişiyor. Çok az kaldı. E, yeni sisteme geçeceğiz. E, arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkim var. E, oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Örneğin ben yarın geleceğim, ertesi gün geleceğim. Ve arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. O an üye olacaksanız lütfen onun dışında rahatsız etmeyin. Kazanç sistemlerini görüyorsunuz. sekiz yüz elli, sekiz yüz elli üzeri kazanç videosu oldu. Hepsi zaten gördüğünüz gibi. Bakın, inceleyin, geçmişteki bütün kazanç e, sağlanmış olanların bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde net olarak arkadaşlar üye olmak istiyorum diyorsunuz ve hangi sistemi istiyorsanız ona göre ödemenizi yapıyorsunuz. Arkadaşlar bilgilendirme yapılıyor. O anki tahminler atılıyor. Ondan sonraki tahminler gece herkes aynı anda atılıyor. Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum. E, her seferinde aynı şeye doğru e, gitmek istemiyorum. Şimdi sistemlerle alakalı değişim süreci e, nettir. E, bu değişim sürecinden sonra yani kimsenin aklı hayali almayacağı daha büyük e, hedef var. Bildiğiniz gibi e, normal sistemin dört yüz kazanıyoruz. Şu anda dört milyon kazanacak. Hedefim bu. Yani on misli dedim size. Yani on katı. Ne kazandıysak on katı zaten burada çok büyük kazançlar sağladık. Zaten hedef her zaman büyük kazanç. İşte yirmi kazansın, on bin kazansın. Bazı arkadaşlar mesela şey diyordu. E, onu da dün söylüyordum. Bir önceki günde aynı şekilde. İşte hocam bir iki maç versen işte oynasak yeter. Arkadaşlar bir iki maçı zaten buluyoruz. Topluluk bölümünde atıyoruz onu resimli. Zaten e, ondan da zaten yararlanmak istiyorsanız işte ne yaparsınız?
E, kale tahminine kampanya yaptım. iki bin beş yüz T L ondan yararlanırsınız. Haftalık olarak aynı şekilde oradan tek maç e, oynamak istiyorsanız ikili olarak iki maça çıkardık bildiğiniz gibi. Oynarsınız, devam edersiniz. Bizim işimiz iki maç verelim e, değil arkadaşlar. Bizim e, şu anda kazanç sistemleri farklı. Kazanç sistemlerinin amacı büyük kazançlar içindir. Önemli olan da her seferinde söylediğim gibi büyük kazançtır. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Destek olun. Paylaşım için teşekkürler veya işte e, herhangi bir e, emek için teşekkürler yazabilirsiniz arkadaşlar. E, yorum atmak isterseniz. Onun dışında arkadaşlar iki kanalda da lütfen abone olun, beğeni atalım ve her seferinde söylediğim gibi arkadaşlar e, hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.